Kolay gelsin.
Hayrola Muhsin Bey, çamaşıra mı geldiniz?
Evet öyle. Çamaşıra geldim.
Bayılıyorum sizin çamaşırlarınıza, her zaman sakız gibi.
Efendim ben hiçbir zaman deterjan kullanmam. Toz sabundan şaşmayacaksın. Yarın hayırlısıyla bizim delikanlı yarışmaya giriyor.
Hangi delikanlı?
Ali Nazik türkü yarışmasına katılıyor.
Aa, sahi mi? Vallahi harika. Aa, bak gördün mü?
Yarışma için iki şey var. Canınız isterse tabii, kendinizi zorlamayın. İki davetiye, işiniz varsa...
Ha, beni çağırıyorsun. Hay Allah, gelirim tabii. Ay çok heyecanlandım şimdi, ister misin kazansın? Aa, bak sen şu işe. Sesi nasıl bari? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim o çocuğu gözüm tuttuydu zaten. Hele sen de yardımcı olursan. Bakın Muhsin Bey, şöhret öyle kolay bir şey değil. Ama siz yardımcı olursanız şöhreti...
Ben gidiyorum. Telaş yok, heyecanlanma, güzel güzel oku. Sen birinci olacaksın, unutma. Kaseti biz yapacağız.
Gitme Hakan. Bırakma beni. Çok kötüyüm. Çok korkuyorum.
Korkma, en iyi sensin. Provada gördüm. Hadi aslanım, biz bu işi götürdük.
Getirdik değil mi?
Götürdük. Bu iş bitmiştir. Mutlaka birinciyiz. İkinci olursak şaşarım.
Aman hadi, ben de Tuz Baba'ya bir paket tuz adadım inşallah ya Rabbim. Makyajım nasıl?
Çok iyi, çok heyecanlı.
Makyajım?
Hayır, Ali Nazik, çok heyecanlı evladım. Güzel Allah'ım, hadi yap bir kıyak. Şu kaseti ayarla bize.
Bayanlar, baylar, muhterem seyirciler. Seda Kasetçiliğin geleneksel şarkıcı yarışmasına hoş geldiniz. Bu yıl yarışma üç ayrı dalda yapılacak. Türk sanat müziği ve folklorun yanı sıra arabesk de var. Şimdi sayın jüri üyelerimi tanıtıyorum. Alkışlarınızla meşhur aranjör Mehmet Ünlü.
Eskiden bu arabesk falan olmazdı. Olması olmuyor sanki.
Çok tutuluyor şekerim, millet istiyor.
Değerli ses yazar arkadaşımız bestekar Kamil Nedip.
Bütün büyük sanatçılar arabeske döndü. Ben bile düşünüyorum.
Kaset yapımcısı Sayın Abdurrahman Uluyor.
Sizin bu arabesk düşmanlığınızı bir türlü anlamadım gitti vallahi.
Evet, arabeskle başlıyoruz. İlk yarışmacımız ee, Küçük Nuran.
Şimdi de küçük modası çıktı. Bu karının neresi küçük? Neredeyse benim yaşımda.
Acaba bizimkinin adının başına bir küçük koysa mıydık? Madem bu kadar tutuluyor.
Kalbimdeki tatlı sızı, sensin bu gönlümün yazı. Bakışların öyle güzel, öyle
Kader diyemezsin sen kendine, aşkıma sevgime. Boz bulanık seller gibi, dağ başında güller gibi, erişilmez düşler gibi.
E şimdi de folklor. İlk yarışmacımız e, Aynur İnce. Ve geldik yolun sonuna. Büyük jüri kılı kırk yaran bir titizlikle çalıştı, çabaladı ve sonuçlar bu zarflarda. Bu zarfta folklorda ilk üçe girenlerin adı var. Üçüncüyü açıklıyorum. Hamdiye Taşkıran.
Şimdi de ikinciyi açıklıyorum. Şerafettin Kumcu. Ve işte yılın folklor birincisi, Türkiye'nin yeni şöhreti, sahnelerimizin, plak dünyamızın, film dünyamızın yeni yıldızı. Evet, alkışlarımızla, lütfen hep birlikte kuvvetlice alkışlayalım. Evet, evet, açıklıyorum.
Eşek herif. Affedersiniz Sevda.
Estağfurullah.
Eşşoğlu eşek. Ben sana heyecanlanma demedim mi?
Ne yapsam kabahat oluyor. Durmadım mı şike vardır diyorlar. Birinci önceden belliymiş. Plakçının adamıymış.
Bana ne? Önemli olan senin kötü okuman.
Allah benim canımı alsın da kurtulam.
İnşallah.
Allah korusun.
Tebrikler, birinci olmuşsunuz.
Ne var, az daha oluyorduk. İki puanla kaçırdık. Ayrıca şike varmış.
Öyledir, öyledir.
Aldırma. Bütün iş televizyonda biter. Televizyona çık, hepsi peşine takılacak. Ya bu televizyon acayip bir şey. İnsanı bir anda meşhur ediyor. Ha. Gene büro bulamadın değil mi?
Söz ver dövmeyeceğim.
Oğlum bulamadınsa bulamadın, üzülme.
Dolandırıldık.
Ne?
Dolandırıldık. Adam T R T'ci değil dolandırıcıymış. Daha seksen kişiyi böyle dolandırmış.
İyi ama sen öyle demedin mi?
Kartını gösterdi, T R T yazıyordu.
Allah seni kahretsin. Mahvettin ulan beni. Yıktın ulan beni.
Söz verdin dövmeyecektin. Yine dövüyorsun.
Dövmekle geberteceğim seni. Bu sefer öldürdüm.
Gırtlağımı sıkıyorsun.
Öldürtmek için. Hala gebermedim mi sen ha?
Dokunmayın, yesinler birbirlerini.
Nefesim kesiliyor.
Bu işi kıvıramadık. Olmadı.